Kulüplerin, her kulübün sosyal medya sitesi var. Resmi sitesi de var. Genellikle tabii resmi sitelere pek insanlar girmiyor. Sosyal medya sitelerine giriyor.
Oradan şey yapmaya çalışıyor, takip etmeye çalışıyor.
E, örneğin mesela geçen sene Karşıyaka resmi sitesinde paylaşılmayan hiç e, şeyler bir gazetecinin sayfalarından çıkıyordu önce transfer haberde. Senden aynı şeyi konuştuk.
Evet.
Ya bu ahbap çavuş ilişkisiyle olmaz. Yani sen gazeteciysen önce kulüp yayınlar, kulüp yayınladıktan sonra sen yayınlarsın. Resmi siteleri biz niye örnek alıyoruz? Bizim de kendi resmi, kendi sosyal medya sitemiz var. Ege Spor T V'de giriyoruz ama resmi siteler hiçbir kulüp yayınlamadan almıyoruz.
E biz de haberleri duyuyoruz, alıyoruz ama bekliyoruz.
Biz taraftar sitelerini baz almıyoruz.
Evet.
Ama maalesef kulüp başkanları arayı iyi tutsun, işte onlarla iyi geçineyim bir şey. E bunun bir de muhalif kanadı da oluyor.
Mutlaka.
E muhalif kanadı da oluyor. Ya bu şey değil. Ya, ya bu her geçmişte bu tek tük olurdu.
Evet.
Hani kağıt gazete olduğu dönemde ama onların hakikaten kalemleri keskin kılıçtı. Bir Çağlayan söyle, bir Nuri İmre.
Evet.
Sevgili Nuri İmre de benim ilkokuldan sınıf arkadaşım.
Nuri abiye de selamlarımızı iletelim buradan. Evet, çok severim kendisini.
Aynen sevgili Nuri'ye de şey yapalım. Şey onlar mesela bir yazı yazdıkları zaman yer yerinden oynuyordu.
Evet. Gündem oluyordu İzmir'de.
Gündem oluyordu İzmir'de. Tehdit ediliyorlardı bile ama hep kulüplerin yararına yapıyorlardı onlar. Yoksa başkanlarla çatıştıkları için değil. Şimdi bir tane olum, olumsuz yazı görüyor musun kulüplerle ilgili?
Yok yok asla.
Hayır.